Özellikle telefonlaşmanın, mesajlaşmanın ve online aktivitelerin bu kadar önemli olduğu modern dünyada bir kızın ilgisini çekmek zordur. Dürüst olmak gerekirse çoğu ilişki ve etkileşim insanlar birbirinden uzaktayken bozulur. Çoğu erkek kız arkadaşlarıyla yüz yüze iken iyi vakit geçirirler. Fakat kız arkadaşlarından uzaklaştıkları sürelerde her şey alt üst olmaya başlar. Bu modern dünyanın büyük bir sorunudur aslında ve bunu da yeni teknolojiye ve sosyal medyaya borçluyuz. Erkeklerin kız arkadaşlarının ilgisini çekmek için bu kadar uğraşmasının birkaç nedeni vardır. Bu nedenlerin çoğu ilişkiyle ilgili endişelerden kaynaklanır. Aranızda her şey çok güzel gidiyor. Sonra birdenbire birkaç gün ayrı kalıyorsunuz ve kız artık sana mesaj atmıyor. Bu dünyadaki her kültürde ve her bölgede her zaman olur. Telefon artık kadınlar tarafından erkekleri zayıflık ve güç açısından test etmenin bir yolu olarak kullanılıyor. Bu anlaşılması gereken önemli bir kavramdır. Düşünsenize, artık on altı yaşından büyük her kızın peşinden koşan ve ona yaklaşmaya çalışan çok sayıda erkek var. Ayrıca erkeklerin yüzde doksanının ne yaptıkları hakkında hiçbir fikirleri yok. Ya tuhaf, sapık, muhtaç, duyarlı ya da çaresiz gibi davranıyorlar. Bu yüzden artık kadınların erkekleri test etmesi ve onları filtrelemesi için güçlü nedenleri olduğunu maalesef göz önünde bulundurmalıyız. Bir kadının bir erkeği test etmesinin, iyiyi kötüden ayırmasının kolay yolu erkeğe mesaj göndermeyerek telefondan uzaklaşmasıdır. Bu uzaklaşma sırasında kadın erkeğin bu durumda nasıl tepki verdiğini ve nasıl davrandığını izler. Adam panikliyor ve endişeleniyor mu? Yoksa adam işi ve hobileri gibi hayattaki daha önemli şeylere mi odaklanıyor? Panik yapar ve endişeden kız arkadaşınıza ulaşırsanız çekiciliği öldürür ve onun size karşı hissettiği cazibeyi azaltırsınız. Bazı kadınlar size diğerlerinden daha fazla hata payı bırakacaklardır. Başka bir deyişle bazı kadınlar affedicidir. Buna karşın bazı kadınlar ise o kadar bağışlayıcı değildir. Bu onun size karşı hissettiği temel çekim şiddetine bağlıdır. Bazı kadınlarda küçük, göze çarpmayan hatalar yaparsın, geri çekildiğinde iki veya üç kez mesaj atmaya başlasan bile senden uzaklaşarak seni cezalandırırlar. Kız arkadaşının ilgisini çekmenin hem bir sanat hem de bir beceri haline geldiği yer burasıdır. Sana zaten fiziksel olarak ilgi duyuyor fakat aynı zamanda davranışlarına da ilgi duyuyor olması gerekir. O yüzden biraz size çekici davranış özelliklerinden bahsetmek istiyorum. bir. Genelde onun sana mesaj yoluyla ulaştığından emin ol. iki. İlişki hakkında konuşma. üç. Onu bağlılığa zorlamaya çalışma. dört. Çifte mesaj yani arka arkaya mesaj atma veya telefonda onunla yakınlaşmaya çalışma. beş. Günü ve saati ayarla ve onunla yüz yüze yakınlaşmaya bak. altı. İlişkiyi hafif ve eğlenceli tut.
Eğer o kendini geri çekiyorsa sen de kendini geri çekeceksin. Unutmayın, aranızdaki çekim mesafeyle büyür. Yakın mesafede büyümez. İlişkiye ondan daha fazla odaklandığını düşünürse kız arkadaşın senden uzaklaşacaktır. İnsanlar sadece çalışmak zorunda oldukları şeylere değer verirler. Senin bir meydan okuma ya da bir gizem olmadığını düşünüyorsa o zaman kızın seninle ilgilenmesini sağlayamazsın. Onun sana ulaştığından çok daha fazla ona ulaşan sensen o senin için hissettiği cazibeyi zamanla kaybedecektir. Sizinle ilgilenmeyen kız arkadaşınızın sizinle ilgilenmesini sağlamanın tek yolu onun size ulaşmasını sağlamak ve ardından günü ve saati belirleyip onunla aranızdaki samimiyeti yüz yüze geliştirmektir. Diğer her şey sadece zaman kaybıdır ve diğer her şey kız arkadaşınızın cazibe düğmesini kapalı konuma getirir. Cazibe, belirsizlik, boşluk ve gerilim içinde büyür. Rahat, sıcak, güvenli bir duygu olan sevginin aksine. Çekim aşkın tam tersidir. Bir kız sana olan ilgisini kaybetmeye başladığında onun ilgisini yeniden kazanmanın tek yolu ilişkiye yeniden yer açmaktır, mesafe koymaktır. Bu durumda değerinizi yeniden oluşturmanız ve ilişki dinamiğini sıfırlamanız gerekir. Bir zamanlar ona onu kovaladığınızı ve ilişki odaklı olduğunuzu düşündürdünüz. Fakat şimdi ona hayatınızı onsuz yaşayabileceğinizi göstermelisiniz. Bir erkek olarak ilk önce kendi harika hayatınızı yaratmaya odaklanmalısınız. İş kurmak, kariyer yapmak, becerilerinizi geliştirmek, vücudunuzu geliştirmek, kendinizi geliştirmek ve değerinizi yükseltmek gibi. Kız arkadaşına mesaj atıp bunu ona söylemene gerek yok. Bir kızı zaten çekici olduğunuza ve değerinizi takdir etmeye sözlerinizle ikna edemezsiniz. Bunun yerine davranışlarınızla kendi değerinizi göstermelisiniz. Kızdan uzaklaş ve kesinlikle onunla temas kurma. Birçok erkek çekip giderlerse kız arkadaşlarının onları unutacağını ve hayatlarına devam edeceğini düşünür. Gerçekte sizden uzaklaştıktan sonra bir kızın ilgisini yeniden kazanmanın tek yolu onunla iletişime geçmemektir. İletişime geçmeyerek bir kıza birkaç önemli sinyal verirsin. Gücünü ve başka şeylere odaklanma yeteneğini gösterirsin. bir. Böylelikle kıza ilişki odaklı olmadığını ve onun peşinden koşmayacağını gösterirsin. iki. Müsait olmamak, kendini ona karşı kısıtlamak yoluyla kendine değerini geri kazandırırsın. üç. İlişkide tekrardan yer açarsın ve ona seni özleme ve seni tekrar düşünme şansı verirsin. Peki bunların alternatifi nedir? Alternatifi kız arkadaşının tekrar peşinden koşmak ve onunla mesajlaşmayı başlatmaktır. Ve böylece değerinizi düşürmeniz ve kız arkadaşınıza çok daha fazla değer vermenizdir.
Bir kadının peşinden koşmayı asla savunmam. Çünkü bu büyük bir zayıflık ve çaresizlik işaretidir. Hiçbir kadın kovalanmaya değmez. Çünkü kovalarsan çekiciliği öldürürsün ve kız arkadaşının sana olan saygısını kaybedersin. Kız arkadaşınızın sizinle ilgilenmesini istiyorsanız bir kıza onu kaybetmeye hazır olduğunuzu göstermeli ve sonuna kadar çekip gitmelisiniz. Ancak o zaman bir kız size gerçekten saygı duyacak ve sizi takdir edecektir. Kız arkadaşınız size geri dönmese bile yine de size saygı duyacak ve onu mesajlarla kovalamaya devam etmediğinizden daha fazla zihinsel gücünüzü takdir edecektir. Kendine güvenini hissetmesine izin ver ve ona hayatındaki daha önemli şeylere odaklandığını göster. Kız arkadaşınızla size ulaşana kadar hiçbir temasta bulunmayarak sizinle ilgili algısını zihninde yeniden çerçeveleme şansı verirsiniz. Onu tekrar elde etmek ve sizinle ilgilenmesini sağlamak için kendinize en iyi şansı vermiş olursunuz. Tam bu durumda yüzlerce adamla uğraşmış biri olarak size kesinlikle şunu söyleyebilirim. Eğer kadınları kovalarsanız kaybedersiniz. Ancak yürüyüp giderseniz kızın sizinle tekrar temasa geçme olasılığı yüksektir. Belki istediğin anda sana ulaşmayacak ama sen de unutulmayacaksın. Fakat bir veya iki ay içinde sana ulaşmasını bekleyebilirsin. Kız arkadaşın seninle iletişime geçtiğinde onu görmezden gelmemek veya pasif agresif davranmamak önemlidir. Seni özlediğini varsay ve buluşmak için bir tarih belirle. Bunun başka yolu yok kardeşim. Güçlü durmalısın ve güçlü kalmalısın ve kız arkadaşın sana geri dönene kadar ondan uzaklaşmalısın ki değerini hissetmeye başlayabilsin. Bir kez daha söylüyorum. Kız arkadaşının seninle tekrardan ilgilenmesini sağlamanın tek yolu budur.